Saat gece 12'deki yollardaki kalabalık gündüz öğlen saatlerindeki kalabalıktan daha fazla. Gündüz hava o kadar sıcak oluyor ki kimseyi sokakta göremiyorsunuz. Ama gece yürüyüşü yapmak da aynı zamanda çok keyifli. Çünkü şehir dümdüz, yollar çok geniş ve yemyeşil. Yani şu an şehrin merkezinde olmamıza rağmen sanki bir yazlık kasabasında gibiyiz. Çok sakin. Gerçi gece yarısını geçti. Bunun da vardır bir etkisi kesin ama. Yolun kenarında akan su kanalı bile insana bir değişik hissettiriyor. Resmen dere akıyor. Abi gerçekten bu çok garip ya. Şırıl şırıl dere akıyor.
У меня целая куча следунов была, блин, без тебя, которые отследили быстрее, чем ты.
Çocuk kütüphanesinin oraya da geldik. Şu bina çocuk kütüphanesi.
Kapısında da servisi bekliyor. Bu cadde az daha canlı bir cadde. İşte bu da Taşkent S1'de bir gece yürüyüşü.